Bak. Araba gidiyor. Hiç ona bakmıyorlar bile. <laughs> Hiç bakmıyorlar bile. Bakarlar mı? Hiç bakarlar mı? Ne yapıyorsun? Özür dilerim. Korkuttun mu? Hı. Bunu buraya atmışlar arkadaşlar. Biz atıldığı günün ertesi günü fark ettik herhalde. Yani ilk fark ettiğimizin ertesi günü yoktu burada. Demek ki yerini yuvasını aradı tekrar. Ya da terk edildiği şeyini. Sonra bulamayınca tekrar buraya geldi diye düşünüyoruz. Hadi. Lan olurum senin yarına. Senin o mazlum bakışına. Korkar gelmez. Gel. Benden değil, bunlardan korkar. Gel. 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 Bu da bir yaramaz ki. Gel. Ya bunu dün fark ettim boğazında. Daha önce yoktu burada. Buradaydı. Ama boğazını kim takmış, nasıl takmış bilmiyorum. Çıkaramıyorum da, yaklaşmıyor da bana. Hadi ye ye. Ye. Aferin ha. Ye. Acıktın. Heh. Bak şu. Boğazını baksana ne bağlamışlar. Yani böyle şey gibi, tort gibi. Gel, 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 gel. Boğazındakini çıkaralım, gel. Kim taktı onu sana? Sahipli mi diyeceğim ama hani burada bir mandıra var. Acaba oranın mı diyeceğim ama 7/24 buradasın yavrum. Ne zaman gelsen buradasın. Anladın mı? Bugün günlerden ne? Salı. Bugün kandil. Şey demedi. Sindiremedi. Gel. Burada bir de bunun tadına bakar mısın? Hadi. Gel. Gel. Bismillah. Dur. Gel, ekmek çok, gel. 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 Al. Gel. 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 Bu kadar yaklaşıyoruz artık. Gel. Bismillah. Taze. <laughs> Senin hele karnın tokucuk oynayacak adam arıyorsun. Elimden almasınlar diye. Hı.
Vay kurban olurum sizi yaradan. Sizi yaradan. Rengarenk, rengarenk bırakmışlar. Yabancı oldukları nasıl belli? Vay kurban olurum. Beyazlar yabancı. Vay kurban olurum sizi yaradana. Vay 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 vay. Vay vay vay, gel gel. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Dur. Dur bebeğim. Ha, ye oradan sen. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Şurada da var bak, şurada da var. Rengarenk. Nasıl yapmışlar bunu ya? Dişleri de olurum sizi yaradanı da verene de. Vay. Vay anasına vay. Vay anasına vay. Vay anasına. Dur. Gel. Gel bakayım. Gel. Şurayı tutayım. Bu bana gerekli oldu. Dur, özür dilerim. Şu kandil mübarek. Kandil mübarek. Sen de beni bekliyor musun? Atmışlar bir yere. Gördün mü kim atanı? He? Tamam, al sen ekmeğini.
Dur, çek. Çek. Dur kızım. Aleykümselam.